Ne kokuyor biliyor musunuz? Oyun hamuru kokuyor. Hı? Evet bu. Aferin, turşu dediğim bu işte. Kendinize gelin ya. Geç. Bamya turşusu ve Şevketi Bostan turşusu deniyorum. Şevketi Bostan ne? <laughs> Ama öyle yazıyor. Çok ilginç gördüm. O yüzden bunu aldım. Hayatımda hiç böyle bir şey yemedim. Görmedim. Bilmiyorum. O yüzden bakalım sizinle deneyeceğim. Bakayım içeriğinde ne varmış bunun? Şevketi Bostan varmış. Çok açıklayıcı. <laughs> Yani çok sağlıklı diyemem içeriğine ama fena da değil diyeyim. Geçelim tadıma. Çok merak ediyorum. Bu görüntüsü de bir ilginç. Bakalım bunun tadı nasıl? Turşusunda gerçi tadını öğreneceğim ama. Ay kolay açıldı. Gerçi turşu... Bu ne be? Bu... Aa. Aa çok saçma. Bu ne kokuyor biliyor musunuz? Oyun hamuru kokuyor. Hani böyle çocukların oynadığı oyun hamuru var ya, yemin ederim o kokuyor. Allah Allah. Ne alaka ya? Çok saçma. Aa, bu şimdi ne ki? Hadi hayırlısı. Hadi bakalım Niloş. <laughs> Ne macerasındasın. Tipi şöyle. Bu ne? Yani keşke size bunun kokusunu gönderebilsem. Hani dedim ki kokusuyla yargılamayayım. Tadında belki farklılık vardır ama tadı da oyun hamuru gibi. Yani oyun hamuru tatmadım ama kokuyla <laughs> birlikte oyun hamuru tadı var. Hani çocuklarınız oyun hamurunun tadını merak <laughs> ediyorsa en azından bunu deneyebilir ya. Ama çok kötü. Allah Allah. Bu otun, artık bu ot mu sebze mi her neyse, bunun kendi tadını bir deneyimlemek isterim ama turşusu asla, yani bir değil sıfır falan vermek istiyorum. Bakın o kadar yani. Ay çok saçma, yiyemedim ya. Aa yok yani. Kendinize gelin ya. Geç. Bamya turşusuna geçiyorum. İnşallah bu çok güzeldir. Şimdi normalde ben birçok insanın aksine bamyanın yemeğini de çok severim. Hatta çocukken de en sevdiğim sebze yemeklerinden biri bamya yemeğiydi. O yüzden muhtemelen turşusu da çok güzeldir. Oy çok güzel bamya koktu. Oy oy oy. Hemen alıyorum. <laughs> Bu arada şu sapını birazcık kesse miydiniz? Hı. Oh be. Aferin, turşu dediğim bu işte. Hı? Hı? Evet bu. Sirke tadı çok iyi. Tuz tadı çok iyi. Sanki limon da var gibi geldi bana içinde. İkisinin oranı da çok iyi. Hmm, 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 hmm. Kütür kütür de. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Hı? Bu ya. Oh be. Çok mutlu oldum. <laughs> Allah'tan kötüyü başta tattım. Kaç veriyorum? dokuz veriyorum. Çok beğendim. Bamya turşusu yiyin. Bamya sevmeyen bile bence sever.